I watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günlük rutinin videosunun üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler.
Evet, şimdi bir tane boss bulduk. Onu kesiyoruz. Hadi bakalım, inşallah sandık çıkar. Veya daha güzel bir şeyler. Kurt pençesi lazım. Hadi uğraştırma bizi. Hop, gidiyor, gitti. Tüh, boş çıktı. Neyse, devam edelim. Hemen ileride bir metin daha bulduk. Boss'u şurada kestik. Metni burada bulduk. Hadi bakalım, inşallah güzel şeyler atar. Evet, bir metin daha kesmek üzere. <laughs> Bakalım. Hoppala, ruh taşı gördüm orada. Tecrübe yüzüğü gördüm. Başka bayağı bir şey atmış bu. Beceri kitabı. Gerisi çöp. Metnimiz kesilmek üzere. Slotlar da bayağı birikti, kasıyor. Bakalım neler çıkacak. Hoppala. Neler çıktı hemen bakıyoruz. Cesaret peleni gördüm. Taş serveri çıkmış. Beceri kitabı çıkmış. Bakalım neymiş. Kırmızı kurt ruhu sanırsam. Ha, yok, almamıştım. Hızlı saldırı. İşimizi görmez. Devam edelim. Hemen bir tane daha metin bulduk yanında. Şimdi bir de onu keselim. Metnimiz kesilmek üzere. Bakalım kesildi kesilecek. Yine slotlar birikti. O boss da gelmiş. İnşallah kesilmeyiz. Evet, kesildi. Bakalım neler çıkmış. Bayağı bir şey atmış ama boş atmış. Pek bir şey çıkmamış. Neyse, devam edelim. Şu boss'u da keselim dedik. Bakalım. İnşallah ruh taşı veya sandık. Hedefimiz bu. Hemen kesilsin. Hatta kapatayım. Kesilince açayım. Evet, boss'umuz kesilmek üzere. Kesildi ve yine bir şey atmadı. Ara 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 bunlar ruh taşı atıyordu ama şimdi boş gibi nedense. Devam edelim. Evet, Hakan abi bir tane daha metin bulmuş.
Şimdi ona girişelim. İnşallah bu metin dolu çıkar. Şu ana kadar kestiklerimizin hep dolu çıktı. Bir, bir tane ruh taşı, bir de birkaç tane pano falan attı, o kadar. Hadi bakalım. Bu metnimiz de kesilmek üzere. Hadi bakalım. Eğer bu da boş çıkarsa Yıldırım'a gideceğiz. <clears throat> Kesiliyor, kesildi. Bakalım neler çıktı. Cesaret totemi gördüm. Tecri yüzüğü gördüm burada. Beceri kitabı. İyi iyi, fena değil. Guatemala'daki metinlerden pek verim elde edemedik. Şimdi Yıldırım'a geldik. Bir de buradaki metinlere bakalım diyoruz. İnşallah güzel şeyler çıkacak. Evet arkadaşlar, Yıldırım'daki ilk metnimizi bulduk. İnşallah kutlamayla başlayıp devam edeceğiz. Evet, Yıldırım'daki ilk metnimiz kesilmek üzere. Bakalım hayırlısı olsun. Hava kılıcı da bitti ama keseriz şimdi ya. Haydi bismillah. Hoppala, ruh taşı. Şanslı geldi. Bakalım. Beceri kitabı atmış. Beceri kitabına bakalım. Boş yerimiz var mı acaba? Boş yerimiz şunu atalım. Beceri kitabı. Alamadık herhalde. Anladım. Hakan abi almıştı o zaman. Devam edelim. Bir tane yüz beşlik metin bulduk. Kesmeye başladık. Hadi inşallah ondan da ruh taşı veya kutlama falan bekliyorum. yüz beşlik metnimiz de kesilmek üzere. Hadi bakalım hayırlısını diliyorum. Hoppala, neler çıktı? Koruma taşı artı üç. Beceri kitabı. Beceri kitabına bakalım hemen. Ejderha yaygını. İyi şaman olsun. Başka da bir şey çıkmadı. Boş. Devam edelim. Bir metin daha bulduk. Hemen kesmeye başlayalım. Dünyamız açıkmış. Devam. Bu metnimiz de kesilmek üzere. Bakalım. Hoppala. Beceri kitabını gördüm. Tecrübe yüzüğünü gördüm. Eski Berserker'e düştü. Başka da bir şey yok. Devam edelim. Şimdi de nefret metin kesmeyi deneyelim dedik. Bu da son metnimiz olsun artık. Hadi bakalım, metin kesilince açacağım. Metnimiz kesilmek üzere. Hadi inşallah ölmeden keseriz ve kesildi. Bakalım, beceri kitabı attı yine. Hırsızın eldiveni. Başka da bir şey yok sanırsam. Aynen, başka da bir şey yok. Bu da boş çıktı.
Şimdi boss kesilmek üzere. Allah, ölüyorum. Ve kesildi. Evet, bakalım kutsama kağıdı. <laughs> Bakalım başka neler çıkmış. Başka da bir şey yok. Sandık da atmadı. Neyse, devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımdaki Reydi isimli arkadaş demir pençesini artı basmamı rica etti. Kıramadım. Şimdi ona artısını basacağız. Bakalım inşallah geçer. Haydi bismillah. Tüh be, olmadı. Neyse.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese bol şans.